Yoktu. Ay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane ev yaptım ve onu kaydettim SaveLog'dan. Şurada aynen burada. Orada kaydettim kapsüllerimi. Arkadaşlar bu oyunun adı Yar'mış. Ben de yeni duydum diyecektim ki yeni duymadım ama. Çünkü biz bu oyunu bayağı oynadık. Bayağı şöyle şeylerim var burada. Tabi bunların hepsi buraya gittiği için, buralara gittiği için şu an sıfır gözükebilir ama olacak. Şimdi gemimizi yaptık. Berat gel, para toplamaya gidiyoruz.
Abi. Dur bir dakika, ben de birazcık spike koyayım.
Spike'ları koyma bak. Ben nereye koyacağımı biliyorum. Bekle. Biraz spike koyduracağım sana. Spike ha burada.
Şimdi iki tane var. Onu da bir yere koyalım.
Ne tarafa doğru gideceğiz? Bu tarafa. İki tane mi?
Hı hı.
Lan yanlış şeyi koydum. Bunların nasıl yerleri değişiyor lan?
Tamam, sen hiç tablet oynamadın mı hayatında? Burada R işareti var değil mi? Onu ben değiştiriyorum. Al bak bir.
Tam oldu. Hı.
Onu delete. Play tamam koy. Tamam. Benim spike'ları da koyduk.
Evet binelim. Alsın çocuğum benim.
Başla.
Başlatıyorum. Başladım. Şöyle dışarı görebilirsek ha gördük. Arkadaşlar bloklarım o kadar da sağlam değil.
Ama iyi tutar bize.
Aynen. Nasıl yapıyordu lan? Hatırlayamadım.
Ne?
Adamın adı neydi? Ali Biçim. İj mi yapıyordu? İj. Bir şey yapıyordu ya. Ya yapamıyorum. Utandım şimdi. Ya bak 2 dakikada spike'ların gitmesin.
Gitmez, onlar çok güçlü. 60 vuruyor.
60 mı vuruyor? Hiç 60 vuruyor gibi değil bence.
Adama bak adama. <laughs> Adama bak, şöyle gidiyor. Şöyle döndürme. <laughs>
Oha adama.
Robux almış böyle gidiyor.
Yeah. Arkadaşlar bu arada paralar bilmiyorsanız şunların içinden geliyor ve bende 3 tane değil. Bunların içine bir sürü koyuyorsunuz böyle hızlı hızlı bastığınızda. Şu Berat'ın şuradaki mavi olan.
Elmas.
O diğer şunlar benim mouse'da gösterdiğim. Şu alttaki Berat'ın.
Seninki gold. Benimki diamond. Yani İngilizce.
Diamond değil biraz seninki. Benimki daha güçlü.
Seninki elmas. Benimki elmas, seninki altın.
Berat ikimiz benimki seninkinden daha güçlü. İddiasına var mısın?
Evet ama seninki benimkinden daha güçlü. Diamond olabilir.
Ana. Hani şeyler vardı ya hani baş koydukla fışk diye gidiyordu.
Roket.
Ha. Bir de var ya şöyle demir gibi.
Ya arkadaşlar ben bu oyundan çok sıkılıyorum ama ne yapalım artık. Oynayalım dedim. Berat istemişti. Ben de kırmadım, gittim oynadım.
Ama para kastığında bunun daha eğlenceli yerleri var Mustafa.
Oy, oy, na,
Uzay yeri geldi. Oyun updatelendi.
Arkadaşlar oyun update'lenmiş Berat dedi. Ben de bilmiyorum oyunu. Update'lenmiş, uzay yeri gelmiş.
Evet 30 level seni 30 level çıkaracağız ve
Şu an ben 27 levelim, 30 levele çıktığımda Berat dedi şey yapacakmışız.
orayı şeyi uzaylı yere gideceğiz. Gel Mustafa.
Ya. Ben burayı istemiyorum ya. İstemiyorum evde. Arkadaşlar ben bayağı ben bu oyunu siz gelmeden önce oynadım biraz. Ya çok kötü. Bir de en son asitli yer var ya.
Evet.
Yani nasıl diyeyim? Eğer roketiniz yoksa girmeyin oraya. Ben size tercih ederim ama ben size göstermek için asitli yere girmeye çalışacağım. İnşallah da girebilirim. Deneyeceğiz.
Dayanız oğlum, daha bir yeri kırılmadı şeyin. Hiçbir yeri kırılmadı. Aa kırıldı.
Arkadaşlar şu an kontrol edemiyoruz. Bak burası da kırıldı. Şurası yok, bir tane yer kırılmış. Birazdan ikincisi de olur. Bu arada blok index'e basarak mesela Spike 60 vuruyormuş ama canları 15. Sanırım her değdiklerinde bir canları gidiyor çünkü ölme ihtimalleri çok az.
Aa.
Ve ölmüyorlar. Ölmedikleri için.
Çünkü çok güçlü vuruyorlar.
Bu ne? Ha, hatırladım.
Burası şey yeri. Ha. Sen dışarıya bak.
Ya arkadaşlar o oyunda şöyle ben şurada sıkıcı gördüm. XP'leri gördüğünüz gibi 1-1 verdi az önce.
Ama onları topluyor.
Bir şey. Arkadaşlar ben bundan sonra size bir tane tüyo vereyim. Home Roblox. Büyük ihtimal şunu çekelim. Şu da güzel bir şeye benziyor. Hemen şuna bakın. Yukarı. Lumberjack Legends mıdır? O arkadaşlar çok güzel bir oyuna benziyor. Odun bir şey yapıyorsun.
Evet.
Sen baktın mı ona? Hiç mi bakmadın? Bilmiyor musun? O zaman neden evet evet diyorsun?
Allah Ekber Mustafa dikkat.
Aa!
İçimizden geçiyor.
Berat ben üstüne bineceğim. Alamadı ki.
Binemez.
Gemi.
Alamayız.
Gemi var.
Oha, gemiyi öldürdük. Oha.
Allah, gemi gitti Mustafa gemi.
Harbi parçalanacak ha bu gemi. Çok basit parçalanacak. Abi o geminin içinden nasıl geçtik?
Sen hatırlıyor musun? Sen hatırlıyor musun? Kapan yer var ya, bir tane vurdu mu bir sürü yeri patlatıyordu. Buradan şey patlatıyordu.
Orası burası mı bakalım? Hayır, burası boş. Al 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 al.
Aa, burası elektrikli sanırım, bundan sonra kapalı. Allah. Allah. Çarpmadan gidersek iyi olur. Bir tane daha çarpacağız.
Bir tane daha. Sonra bir tane daha. Sonra bir tane daha. Sonra bir tane daha. Bir tane daha demişti.
Son bir tane. Son bir tane, o da bu. Çarp. Oh.
Çarpmadık.
Aa, son.
Hayret, bizim çarpmadığımız yer yok ama.
Yani.
Neyse, devam edelim. Hadi giriyoruz. Girdik. Burası neresi Berat?
Elmaslı yer vardı ya ne?
Çok kötüymüş.
Karanlık.
Hiç sevmedim.
Sen uzaylı yeri gör oğlum. İlk yerden ölüyorsun. O kadar zor. İlk yerden ölüyorsun.
Ama hiçbir yerimizi göremiyoruz. Çok tedirgin ediyor.
Sanırım buradan sonra veya iki sonra şey var, kapanlar. Bundan sonra veya iki sonra.
İki sonra ne ya?
Yani iki map sonra. İki harita sonra. Gerisi.
Yes, geçtik sonunda. Ya. Burası neresi?
Ne bir yer? Ya. Bana deme bunu.
Evet, bunları da fullden atlatarak geçtiğimize göre.
Hayır, iki tane önde var.
Ay, iki tane değil. Tamam lan, seni de kabul edeceğim, gel.
Oğlum patladık, oğlum patladık. Hey.
Allahu Ekber, ölüyoruz. Hazır mısınız?
Evet, öldük bile.
Ben atladım lan yanlışlıkla.
Görmedik.
Ya
<laughs> Ölmedik.
ben atlayıp öldüm ama ya.
Aa, ben de öldüm. Bak olmuş.
20. leveli geçmişiz. Bundan mı açalım? Ben tam olarak karar veremedim.
Bende küçük motorlar var. Evet, bende küçük motorlar var. O nerede var?
Motorlar hangisinden çıkıyor?
Küçük Aa, neden gitmiş? Ne? Olamaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Motorlar 3 elmas.
O zaman açıyorum. Açtım.
Tersi.
Abi verme.
Ne olur güzel, güzel bir şey ver. Spike 5 tane.
Yes be.
Çok iyi. Adam olacaklar.
Bir tane daha açabiliyor musun?
Bakalım.
Oradan elması çevirebiliyorsun. İnşallah hepsini değildir. Kaç elmas aldın?
Oğlum hiçbir şey anlamadım.
Birisini çağırdım. Bu ne lan? Kim oğlum? Birisini çağırdım.
Ben çağırdım.
Ben çağırdım.
Sen nasıl çağırıyorsun oğlum ben çağırdıktan sonra?
Sen çağırmamışsın ki, gelmemiş ki.
Slate. Ona da.
Late bir şey diye.
Bu ne?
Aa o taş. O Robux'lu.
Ya bir de bende olacaktı bu. Robux'suz. Neler yapardım be.
Harbi ya.
Ama
Adam sadece koltuk koydu. <laughs> Onunla gireceğim. Benim de param varsa bari.
şunlardan bir tane daha alayım diyecektim ki almayacağım. Şunları alamıyorum ya.
Ben 2 tane elmas varil aldım. Ben 2 tane elmas varil aldım.
Bundan bir tane alalım. Şunları ekipleyelim.
Hayır.
Şunları ekipledik.
Bak uzaylı yer dediğim burası. Bak arkana bak.
Tamam Berat uzaylı yer burası mı?
Al yanlışlıkla girdim.
Bakayım ben.
Sen giremiyorsun 30 ya. Var ya burada ilk başta ölebilirsin. O kadar zor.
Ben de gireceğim.
Giremezsin.
İçimden geçtim. Adam olacaklar.
Giremezsin oğlum. O 27 level.
Bak şimdi nasıl yapacağım onları. Silemiyoruz mu? Şimdi herkes adam olacak, anladınız mı? Herkes burada adam olacak. Gel.
Geldim be. Geldim be. Geldim.
Lan.
Dedim.
Aşağıda bombalar patlıyor.
Adama bak ne yapıyor. Ay garip.
Heh.
Garibim ne yapıyor? Plastikten ev yapıyor garibim.
Gel gel sen gel. Çingene.
Gel gel evimize gel gel.
2 4
Şuraya. Şuraya. Bizim eve direkt çöktü lan bu varillerini koyuyor. Bizim her taraf varillerini koydu bu adam.
Atarım ki.
At lan şunu. Nereye git? Varillere de gitsin. Şu adamı at Mustafa.
Nasıl atacağım bilmiyorum ama. Ya yürü git bak.
Her tarafına variller koy.
Oğlum git.
Bilip bilmeden variller koyuyor. Oğlum bak git lan.
Ben bunları nasıl sileceğim ya? Save ne?
Ha?
Save.
Sevdeme sevdemiyor.
Niye?
Demiyor. Neyse. Elma.
Neydi bay bay. Neydi lan? Bak bak üstlerine plastik koyuyor.
Ya salak mısın sen ya? Of of of. Ne?
Atalım şunu bir yerden ya.
Neyse boş ver yürü ya.
Ben atmayı biliyorum. Join Friend'e gir. Join Friend'e gir. O adamın adı ne? Dur bir dakika. 4.
45 bir şey.
Heh. Blokla.
Git kardeşim, istemiyorum ya.
Dur ben de bloklamaya çalışayım.
Ben bloklamıyorum. Ben bloklayamıyorum. Blok blok blok. Şimdi join diyeceğim.
Aa bizim takımımızda.
Aynen bizim takımımızda olduğu için.
Oğlum var ya. Bu adam delirtecek ya. Bak bir git.
Berat gel, Berat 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 Berat, bir tanesine bin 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 bin, onu almadan gidelim.
Hadi başlattım ben.
Nerede?
Bay bay. Ölmüş gidiyor. Bay bay. Bay bay kardeşim.
Hey, her şey gitti.
Ben bir çıkayım mı koltuktan?
Ya Berat kaç saat, kaç saat, kaç dakika oldu işte. Bakalım hemen. 14 dakika. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Çünkü ben felaket sıkıldım. Siz de büyük ihtimal sıkılmıştırsınız. Ben çok sıkıldım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.